Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü gezimize devam ediyoruz.
Daha başlamadık ki bugünkü gezi. Nasıl devam ediyoruz?
Bak güneş geliyor.
Nereden? Ha şurası.
Her şey yoluna girecek.
Şurası açık gibi, bakalım. Yola koyalım hem.
Fethiye burası ya, belli olmaz ki gerçekten.
Efendim?
Yanlış yere mi geldik yani? Nasıl?
Sanıyorum. Bakacağız.
Bir çay ısmarlayayım sana. Hadi gel.
Kahvaltıcı. Çay mı ısmarlayacaksın?
Evet, çay ısmarlayayım.
Gözlüğün çok komik. Gülmeden duramıyorum vallahi.
Sen kendin. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Yeni bir içerikten selam arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi
Şimdi bugün dolu dolu bir gün olacak benim için.
yani Tuğçe'nin seveceği şeyler yapacağız.
Çünkü yeni yıl yaklaşırken bence siz de o fikirde misiniz çok merak ediyorum. Ben yeni yılda eğlendiğim kadar yani şöyle anlatayım, pardon yanlış oldu. Mesela o şu an yeni yıl sürecindeyiz ya. Şu anlar beni daha çok heyecanlandırıyor mesela.
Evet, standlar, indirimler, şunlar bunlar, her yerde bir böyle bir bayram havası gibi.
Evet ama yeni yılda mesela bu kadar heyecanlı olmuyorum.
Yani o süreç iyi zaten. Mesela bugün de yapacağımız şey bir tane belediyenin kermes değil de standları var.
<coughs> Evet.
Yılbaşı standlarıymış. Orada bir şeyler satılıyor işte buradaki birileri.
Hı hı. Hep birçoğu el emeği olacak.
Evet, el emeği falan.
Hı hı.
Onlara falan gidip bakacağız. Ondan sonra da bu Kayaköy tarafında, Kayaköy değil de tam neresi oluyordu orası? Hisarönü diye geçiyor sanırım. Orası zaten İngilizlerin yoğunluklu olduğu bölge. Orada da kermes, işte gastronomi, şunlar bunlar bir şeyler yazıyordu da detayını bilmiyoruz. Oraya da bakacağız. Bu iki, evet, iki yere gideceğiz.
Şimdi o zaman bugün iki yere gidiyoruz. Evet.
Onlara gideceğiz. Bu iki kısımda da Tuğçe'nin sevdiği şeyler çünkü standlar, el emeği şeyler.
Fethiye'de böyle şeyler bizi çok heyecanlandırıyor.
<laughs> Güzel oluyor bir de bu arada.
Evet.
Belediye <laughs> gerçekten buranın, biz belediye övmezdim de buranın belediyesi çok iyi ya.
<laughs>
Her şey böyle etkinlikler, bir şeyler.
Ya çünkü beklentiye çok düşük geldik.
Evet.
Yani evet biraz düşük geldik.
Hep bir şeyler var. Bu arada biraz kıştan bahsetmek istiyorum. Kış nasıl geçiyor? Kış burada biraz serin geçiyor.
Bunu anlatmadan şöyle gösterebiliriz diye düşünüyorum.
Hafif yağmurlu.
Kış Hüseyin için nasıl geçiyor ve Tuğçe için nasıl geçiyor?
Yani <laughs> evet. Şimdi ben tişörtle oturuyordum demin. Şimdi motora bineceğiz birazdan.
<laughs> <coughs>
O yüzden üstümü giydim. Normalde ya tabii motor biraz daha soğuk oluyor. Normalde hava 15 derece ise motorla hissettiğin 10 falan oluyor rüzgar yüzünden.
Ve Tuğçe bunu <chuckles> Tuğçe <laughs> ya benim için ya ben İstanbul'dayken bu kadar üşüdüğümü çok hatırlamıyorum bu arada.
Sence nasıl kış, üşüyen biri olarak?
Ama orada tabii ki apartmanda oturduğum için alt kat ve ara kattaydım. Onun etkisi vardı. Şimdi müstakil bir evde aynı performansı beklerken evin içinde ince giyinmek gibi. Bir de şey de kestiremedim ben. Şimdi hava evet ılık, güzel ama motora bindiğimde Otururken, pişerken motorun üstünde tır tır titriyor pozisyonunda kalıyorum ve farkında olmadan sürekli rüzgar aldım ve o yüzden biraz hasta oldum ben.
Evet. Evet,
Bu arada bu aralarda biraz hastalık yaygınmış, yani onu da
biraz soğuk algınlığı gibi bir şey oldu. Bu arada havalar iyi ama şimdi akşam olunca her yerden dumanlar tutuyor.
dikkat etmek gerekiyor.
Yani bütün herkes soba kurmuş.
Sobalarını kurmuş.
Tuğçe de biz niye kurmuyoruz diyor.
Tabii bizim evde de tütmesin mi bir
Ben de sobaya ne gerek var? İşte UFO var, klima var.
klima?
Yani çok soğuk olmuyor.
Evet.
İdare edebiliyoruz. Yani soba bir de bir sürü uğraş, külfet falan. Bu ara onun Tuğçe ile ufak bir çekişmesini yaşıyoruz.
Bir çekişmesini yaşıyoruz.
Tuğçe kuralım diyor. Yani muhtemelen
Kuracağım, yani kurarsak iyi olur. Ben hep böyle hasta olarak geçirirsem <laughs> hep böyle hasta mı kalayım yani?
kuracağız. Çünkü ben öyle istiyorum diyor. Evet, tamam. Yani kurabiliriz de onu düşünüyoruz bu aralar.
Ne yapalım? Evet.
O zaman gezmeye başlayalım.
Evet.
Gidiyoruz.
Bak güneş geliyor.
Nereden? Ha, şurası.
Her şey yoluna girecek.
Şurası açık gibi, bakalım.
<laughs> Fethiye burası ya, belli olmaz ki.
Yola koyalım hem
Gerçekten. Hiç belli olmaz.
yani en kötü ıslanırız yani.
Yani şeker değiliz ya diyelim.
Geldik, sandalye masalar koyulmuş ama hava yağmurlu olduğu için henüz stand kurulmamış. Herhangi bir şey göremedik yani.
Büyük ihtimalle yarın olur diye düşünüyorum.
Şimdi nereye gidiyoruz o zaman? Diğer stand olduğunu düşündüğümüz yere.
Evet. Evet, artık bundan sonra böyle söyleyelim ya. Orada bir stand olduğunu düşünüyoruz. Hava şartlarından dolayı iptal olmadıysa eğer orada bulunacağız. Evet.
Nasıl buldun pazarı?
Müthiş ya.
Bakın.
Müthiş.
Pazar boş arkadaşlar.
Böyle yine bir hayal kırıklığı.
Sanıyoruz.
Oo, gençler.
Crossçular da akıyor araziye sanırım. Neyse, yanlış geldik diye umut ediyorum.
Evet.
Ya Çalış sahilde bir şeyler var. Oraya akşam biraz daha yoğun olacak sanırım. Burası da pazar yeri ama biz yanlış pazar yerine geldik herhalde. Başka
Bizim gideceğimiz yer Çalış'ta mıymış?
yani Çamköy'de bir pazar yeri var. Orası olabilir mi diye düşünüyorum. Bir bakınıp bir bulalım şurayı. Efendim?
Yanlış yere mi geldik yani? Nasıl?
Sanıyorum. Bakacağız. Evet. Evimizin dibinde olan yere bayağı bir gezdik.
Gezerek. Neyse canım, gezip görmüş olduk her yeri.
Daha önce geldiğimiz antika pazarının olduğu yere kuruluyormuş. Biz İngiliz pazarı deyince Hisarönü'ne kadar gitmişiz vallahi.
Evet.
Çalış sahildeymiş. Bulduk. Bu merkezdeki şeyi de öğrendik.
Ama
O da yarına.
yarına ertelenmiş.
Aynen, yarın ertelenmiş. Şimdi burada biraz gezinelim bakalım.
Kazıklandım Hüseyin. 200 liraya burada varmış mavi.
Söyledim ben sana.
Bu renk hoşuma gitti aslında.
Ama
Vallahi bu öyle gastronomi pazarı yok. Bir sürü şey yazıyorlar da bu normal pazar arkadaşlar. <laughs> Bizi böyle pek bir etkilemedi. Biraz takıldık. Şimdi çalış merkeze doğru geçiyoruz vallahi. Sence nasıl Tuğçe?
Kötüydü tabii, evet.
Yani dümdüz bir pazar.
Evet ama çok büyük bir beklentiye girmemek gerekiyordu yani aslında.
<laughs> Ya girmedik de ne bileyim.
Yine de kandırılmadık.
Yani her yer, evet, <laughs> her yerde afişler var.
Yine yiyecek, en azından yiyecek şeyler vardı.
Şunlar var, bunlar var da bu normal pazar yani.
Evet.
Neyse hadi çalışa doğru gidelim bakalım. Diğer pazarı da yarın gezeceğiz.
Evet. Öpüyorum aşkım seni.
Ama diğeri belediyenin yeri ya, bence yarınki daha güzel olacak ya.
E tabii.
Ben öyle olacağını düşünüyorum. Tuğçe, nasıl getirdiğim yeri beğendin mi?
Daha yemekleri yemedik, sandviçleri yemedik. Yani bu konuyla ilgili daha erken konuşmak ama içerisi müthiş şeyler var içeride.
Tamam. Hadi bakalım. Böyle bir yer. Adı Ardıç. Çalış'ta bulunuyor. Nasıl Tuğçe, beğendin mi?
Müthiş. Daha ekmeğe ulaşamadım.
<laughs> Çok güzel bir yer. Şöyle sarı. Adı Ardıç. Gelirseniz uğrayabilirsiniz. Şimdi balık pazarına geldik. Biraz balık alacağız. Burası da çok güzel bir yer. Böyle dönüyorsunuz. Komple balık.
Şuna bak. Ne balığı bu?
Kefal, normal kefal. Tuğçik, hadi balıkçına götür de bizi. Bir balık alalım.
Merhabalar.
Buradan alalım.
Şimdi şey bak, biz bir fırında bir de mangalda yapılacak güzel bir balık. Büyük.
2 tane çupra alacağız.
Çupra
Tamam.
Bir de büyük levrek.
fırında mı daha iyi yoksa mangalda mı?
Şimdi şöyle, balık çupra yağlı zaten şu an mevsim olarak. Fırında yapabilirsiniz, ızgarada yapabilirsiniz. İkisinde de uyar yani.
Tamam, bir de levrek.
Levreğim de şurada var. Hemen hamsinin yanında. Şunlar.
Ama ev çok kokuyor ya.
Tamam, biz çupra, levrek okeyiz ya.
Levrek kaç tane istersiniz?
2 olsun o da.
O zaman şu öndeki iki taneyi verelim.
<laughs> Bak şu Tuğçe
Bu namı diğer papağan balığı. Lambuka.
Lambuka değil mi ya?
Evet.
Lambuka değil mi? Evet.
Ege bölgesi tarafından papağan diyorlar.
Evet.
Sarı istavrit.
Bunlar istavrit. Bizim boğazda küçük tuttuk ya sen.
Aa.
Evet, o istavrit.
Balıkları bütün bırakıyorum.
Evet, temizlensin bütün olarak.
Üzerlerine birer çizik atayım mı şöyle yanlamasına?
Yok, gerek yok ya.
Hayır, tamam, onu biz yaparız abi. O kadarını da yaparız abi, sağ ol.
Aynen, sadece <laughs> Balık pazarı da arkadaşlar tezgah tezgah. Buradan balığınızı seçiyorsunuz isterseniz. Burada da restoranlar var. Balık restoranları. Temizletip burada yiyebiliyorsunuz. Balık için mezeler de var. Burası Paspatur'un içinde bulunuyor. Bayağı da eski ve bilinen bir yer. Burası Old Town diye geçiyor zaten. Her şehrin bir Old Town olduğu gibi Fethiye'nin Old Town'u, eski şehri yani. Burası aslında merkezi oluyor. Balık pazarından da balıklar genelde hep taze ve güzel. Yani sadece buradan alıyoruz biz balık zaten. Balıkçımız şu yaşlı abinin olduğu tezgah. Mesela burası bir tezgah, şurası bir tezgah, şurası bir tezgah diye öyle 360 derece dönüyor. Vallahi evin şurada, yani şu mangal yerinde akşam ateş yakacağım. Onun için biraz odun bakacağım. Odun şuralarda ıvır zıvır bir şeyler var. Yanabilir. Bir de şurada var kullanılmayan. Evimizin bu arada arka bahçesi de böyle. Şuradan biraz odun alıp ıvır zıvır odunlar, bunları yakacağım. Karavanımız da evimizin hemen arkasında şurada duruyor. Üst tarafına da tente attım. Ne istiyorsun evladım, ne? Söyle ha, ne? Derdin ne? Bu da neye bağırıyor anlamadım. Buradan biraz odun toplayacağım akşam mangal yerinde. Böyle kamp ateşi gibi bir ateş yakmak için. La odunları kırdım. Güzelce bir yağmur başladı. Güzel de devam edeceğe benziyor. Güzel vakitte gelmişiz valla. Ya dediğimiz gibi biz pazarı çok sevmedik. Yani şu İngiliz pazarı işte ya bir şey norm, dümdüz pazardı yani. Çok bir olayı yok. Yarın Beşkaya meydanda, yani marinanın oradaki meydanda belediyenin yaptığı etkinlik sanırım güzel olacak. Bugün de yağışlı olduğu için yarın ertelemişler. Yarın da bir onu gezelim bakalım. Neler varmış. Bugün artık evdeyiz tabii. Yağış maaş var. Zaten akşam saati oldu. Bugün yeterince gezdik. Mükemmel zamanda eve gelmişiz ya. Şu yağmura bir yakalansaydık var ya motorda, bayağı bir ıslanırdık.
Fethiye'nin kışında genelde böyle yağmurlar var. Bir başlayınca vallahi ocak söndürüyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün düne göre hava bayağı iyi. Ne oldu, komik mi? <laughs> Havanın güzel olması komik mi?
Evet, düne göre bayağı iyi.
<laughs>
Hayır. İşte tipik Fethiye havaları. Dün de yani fırtına bilmem ne.
Bugün hava bayağı iyi. Ya denize falan da girilebilir de Tuğçe biraz hasta. O yüzden denize girmeyeceğiz.
Ya evet. Belli de olmaz bu arada. Bugün iyi dedik de bakalım kapanışı nasıl yapacağız. O da önemli.
Evet. Bu arada Yörük Müzesi var. Hemen bizim eve çok yakın. Şu üst tarafta. Geldiğimizden beri gitmedik. Oraya bir gideceğiz.
Oraya geçeceğiz bugün.
Yörük Müzesi'ne. Oradan sonra da dün gösterdiğimiz,
Peki sence Yörük Müzesi'nde ne olabilir?
bilmiyorum, Yörükçe şeyler işte.
Yörükçe Yörük.
Bilmiyorum yani Yörüklerin niye müzesi var onu da bilmiyorum.
Yani evet.
Köylü değil mi bunlar? Yörük diyoruz mu? Normal köylüler aslında.
Hayır yani mesela her köylünün bir müzesi olabilirdi o zaman. Neden Yörük Müzesi?
Evet.
Bunu Yörüklere bir danışmak istiyorum.
Ben de
Bu arada ben de bir Yörüğüm. Tahmin ediyorum az çok yani.
tam sana danışalım, sen Yörüksün zaten.
<laughs>
Neyse biraz
Ne bileyim, ben sana bir sormak istedim ya. Seni yoklamak istedim yani. Neden gidip görmek istiyorsun acaba Yörüklerin müzesini?
ben de şur yakın çünkü, gidelim bakalım işte.
Evet, tamam.
O zaman <laughs> gezimiz biraz gezeceğiz işte.
Şimdi bugün oraya geçiyoruz. Evet.
Bakalım, çıkalım yola. Çıkıyoruz ama Fethiye'nin bu arada güvenliğinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Tuğçe bilgisayarını toplamadı. Böylece verandada bıraktı. Hiç bir şey olmaz ya, Fethiye'deyiz dedi ve işte bırakıp çıkıyoruz şu an.
Çünkü
Fethiye gerçekten güvenli bir yer. Ya da biz fazla köydeyiz, buraya kim gelir?
yani şimdi böyle de
Evet, bir yörük olarak Yörük Müzesi'ne geldin Tuğçik.
<laughs> Evet, bu arada ben de ilk defa böyle bir şeye karşılaşıyorum aslında, bir müzeye dönüştüğünü. Yörükler bilindiği gibi hep dağda yaşadıkları için çok eski dönemlerde işte bununla ilgili kendi yaptıkları ve hayvancılıkta kullandıkları ürünler. O dönemlere ait ürünler. Şimdi bana sorarsan hangisi ne işe yarıyor? Tabii ki de çok bir şey anlatamayabilirim. Sadece şunu tarlada sürüyorlar. Hep bunları otları şey yapmak için şöyle atılır. Ne yapılıyor? Ne denir buna? O samanları şeyleri ayıklamak için.
Nereden bileyim? Yani evet, filmlerde, köylerde falan görüyoruz bunları yani. Bunun anlatılacak bir şeyi yok.
Evet. Mesela bu hep toprakla ilgili işte büyük başa takıp büyük ihtimalle diye.
Toprağı bellemek için bu. Böyle bellerler ya.
Ha.
Onun bu mekanik hali.
Evet.
At eşek semerleri.
Ay bak bak bak. En sevdiğim şeyler. Şöyle dolaplar işte. O döneme ait. Allah'ım. Bunlar hala bizim köyde vardır mesela böyle şeyler.
Ah, at şeyleri. Ne kadar güzel motiflemişler aynı zamanda ya. O dönemde düşündüğünde. Bakayım. Hep yapmak istemişimdir. Şunda şey hamur ekmek yapıp taşırlar diye düşünüyorum. Yörüklerin zaten dokuma el emeği işleri. Ben hatırlıyorum bizim köy çok küçüktüm ama ya.
Öyle.
Hatırlıyorum böyle bir yerde toplanılıp bunu yaparlardı hep. Şey hep elleriyle düğüm atarlardı böyle tık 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 tık. Hızlılar bir de.
Giydirilmeye hazır yörük mankenlerimiz. Üst katı da bu şekilde çok, yani motifleri falan çok iyi ya.
Ütü bak. <laughs> Buradaki ütüler hep içine köz atılıp yapılır biliyorsun herhalde değil mi?
Evet, eski tip ütü.
Eski tip. Ne kadar dekor olarak güzel kullanmışlar. Bunlar işte bizim eski dönemdeki kadınlarımızın çeyizleri. Bu arada bak işte. Şimdi bu çok alaka değil ama bence. Ne alaka?
Ya o alaka değil bu arada, ya buradaki her şeyde pek yörüklükle alakalı değil.
Değil.
Genel olarak köylülerin eskiden kullandıkları şeyler.
Evet.
Mesela bu ilk kamera ve çekim, bunların yörüklükle alakası olmadığını düşünüyorum.
Kesin.
Burada da bir doldurma domuz var ve bu yani yapay değil. Yani şuradan dokununca anlayabilirsiniz zaten de. Ben de yapay zannettim, dokununca fark ettim. Elini bir koy baksana.
Ay çok ürkünç.
Hele ne kadar büyük, sadece kafası bir de.
Çok ürkünç. Ama şu mu?
Yani burada başka şeyler de var. O çakal, kurt da olabilir de çakal gibi.
Çakal mı? Ay ay kim?
Müzemizi gezdik.
Evet.
Nasıl buldun?
Güzel ya. Bu güzel detaylar hep vardı.
Evet, güzel. Çok, evet. Eski olan her şey vardı hemen hemen.
Yalnız bunu yani böyle tutup biriktirmek bence güzel bir şey.
Evet.
İyi ki bunu birileri...
Hem aynı zamanda burası da restoran arkadaşlar. Şu üst kısımda genelde kahvaltıcı.
Evet şurada. Dur da bir çay ısmarlayayım sana. Hadi gel.
Çay mı ısmarlayacaksın?
Evet çay ısmarlayayım.
Gözlüğün çok komik. Gülmeden duramıyorum valla.
Sen gel.
<laughs>
Yapıp saklamış yapabileceğim bir şey. Ha.
Aa, evet, güzelmiş.
Bir büyüğü vardı ama onlar bitti galiba.
Bunları siz mi yapıyorsunuz?
Evet, ben yapıyorum.
Aa, çok güzel. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Şeyleri İsminiz nedir? Böyle tarafları da geçince düzeltebilirsiniz. Eteklerini kabartabilirsiniz.
Uzun zaman çiğ köfte çok güzel. Uzun zamandır zaten canım istiyordum. Kadınlardan aldım. Müthiş. Ve burada çok güzel, zaten standların hepsi el emeği. Çok güzel işler de var ya. Bir yerden sonra hep çanta. Yazlık yerlerde hep tercih edilen galiba ürün olarak hep çanta oluyor ama çok güzel detaylı işler de var.
Küçükler, hayır, şu küçükler var ya onlardan.
Şimdi bir yemek kaçamağı yaptı. Kendim kumpir söyledim. Hüseyin'ciğim de şurada <laughs> kendisine döner söyledi. <laughs> Böyle ayrı ayrı yiyoruz ya.
Evet Tuğçe, temizlik işleri nasıl gidiyor?
Evin içine okey ben yapıyorum ama mangal işi biliyorsun ki sende yani. Eğer sen her mangal sonrası şuraları şöyle silmesen çamaşır suyuyla hep yağ olmuş. Yağlar donmuş.
Yani ne yapayım?
Yani sonra Tuğçe bak hep buralar şey ne kadar kötü.
Ama mangalın bir bedeli olmalı.
Buralara dokunma. Evet. Yani öyle düşün. O yüzden yapıyorum şu an.
Valla güzel bir gün oldu ama güneş batmadan motoru da bayağıdır sürmüyorum. Kutusunu açalım biraz, kullanalım yani. Şimdi biraz akşam gazlaması.
Vallahi özlemişim gazlamayı. Bir gazımı aldım. Vallahi akşam hiç çekim yapmıyoruz. Genelde şöyle masa kuruyoruz burada. Şurada da mangal yapıyoruz. Musa'yı da tanıştırayım.
Merhabalar arkadaşlar.
Musa'yla da Likya yolunda tanışmıştık. 3 sene oldu herhalde, değil mi?
Evet. 3 sene önceki bir videoda yine bana bir şekilde kamera uzatmıştı.
Aynen.
Bir kış kampında görüşürüz dedik.
<laughs>
Bir kışta ama kampta değil de daha böyle yazlık bir yerde görüşüyor olduk.
Aynen.
Sana VIP ayarlamış Hüseyin, o
O
Fethiye'de denk geldik.
yüzden.
zaman da denk geldik. Ben de burada da yoktum. Yeni bir Fethiye'de yine aynı şekilde devam oldu.
<laughs> Akşamımız da şöyle verandayı çekeyim. Burada mangal yapıyoruz. İşte masa kuruyoruz.
Arkadaşlar
Manzaramız böyle.
Ya bir dakika birlikte.
keyif yapıyorlar. Keyif. Bak ben burada gördüm. Bildiğin keyif yapıyorlar. Yerleşmişler. Ben kaç senedir Fethiye'deyim. Fethiye'lere de satıyorum. Yok böyle bir keyif. Sabah git antik kent gez. Güneşi karşıda batır. Ondan sonra gel böyle kaç kilo kömür diyorum. 2-3 ayda bundan 5 tane bitirdik diyor. Siz bu kadar mangal yapmıyorsunuzdur bak yazlıkçılar. Felaket bir şeyler.
Ama mangalın keyfi ayrı. Değil mi Tuğçe, sen de masayı hazırladın.
Evet.
Biraz yorduk seni ama.
Evet lütfen. Ne demek? Artık.
Mangalın keyfi ayrı. Bir de kaçtayız? Şu an Aralık kaçtayız biz?
Aralığın ortası.
20
Orta değil, yok 20'si.
20-20 ortayı da geçtik.
Aralığın 20'sindeyiz. Akşam vakti güneş batmış. Bak tişörtteyim ben. Oturmuş dışarıda yemek yiyoruz.
Müthiş. Fethiye müthiş.
Şey.
Yaşı
Akşamlarımız da genelde böyle geçiyor. Çok çekmesek de.
ya çekin aslında, çekmelisiniz ya.
Kedi, bak kedinin nankörlüğünü gösteriyorum.
Ne alaka?
Kedinin maması nankör işte, bak maması var. Mangalın kokusunu aldı, mamasını yemiyor.
Bu bir nankörlük değil de
Bak bu
Evet,
bu bir
akıl,
nankör.
damak tadıdır.
bir de akıllılıktır.
Damak zevkidir.
O da olabilir.
Yani.
Tamam, şimdi hak verdim söyleyince. <laughs>